on iki yaşını doldurmamış çocukların cezai sorumluluğu yok arkadaşlar. Yani onlarla ilgili ceza kovuşturması yapılamıyor. Ne yapılabiliyor? Daha önceden de konuşmuştuk hatırlarsanız. Çocuklara özgü güvenlik tedbirlerine hükmedilebiliyor. İşte ailenin yanından alınıp mesela çocuk esirgeme kurumuna verilmesi gibi, çocuğun eğitiminin devlet tarafından üstlenilmesi gibi, e, devletin bir daha o çocuğun suç işlememesine yönelik olarak e, ekstradan ne bileyim bazı tedbirler alması gibi. Hele de zaten mesela böyle kan davası vesaire gibi bir durum, aynen Hülya'cığım, tedbir kararları uygulanıyor. Ee, çocuğun böyle hani mesela kan davası, suç işlemesine kim sebep olmuş? Aile sebep olmuş. O zaman bu çocuğu ne yapmak gerekiyor? Ailenin yanından almak gerekiyor tarzında tedbirler uygulanabiliyor. Eğitiminin vesairesinin devlete bırakılması gibi tedbirler aynı zamanda. Şimdi geldik on iki ile on beş yaş arasındaki döneme. Yani bu dönemde bizim yaşımız ne durumda? on iki yaşını doldurmuşuz. Kaç yaşını doldurmamışız? on beş yaşını doldurmamışız. Bak bu dönemi ikiye ayırarak inceliyoruz arkadaşlar. Özetle eğer çocuk on iki yaşını doldurmuş olup da on beş yaşını doldurmamış olan çocuk. İlk bölüme bakın hemen. İşlediği fiilin hukuki sonuçlarını algılayamayacak durumdaysa, yani nesi yoksa bu çocuğun, ayırt etme gücü yoksa, değil mi? Heh, ayırt etme gücü yoksa cezai sorumluluğu yok. Sadece güvenlik tedbirlerine hükmedilebiliyor.